Bu beş altı senedir ben buradayım ama çok koku geliyor. Biz kokudan yani dışarıdan çıkamıyoruz. Yazın olduğu zaman zaten sıcaktır. Herkes dışarıda oturuyor, biz içeride oturuyoruz. Koku gittiği zaman sonra kapı pencerelerimizi açıyoruz. Sonra koku çıkıyor. E sonra e, o saat on bir, bire kadar biz uyanayız. Yani oturuyoruz. Koku gitmeden biz insan yatamıyoruz. Kaynanam diyaliz hastasıdır. O da rahatsız oluyor. Diğer yazın az hafifti ama bu yazın çoktu. Yani şimdi daha artık yaz geldi. E, insan dışarıya çıkamıyor.
Em rahatsız lê me rahatsız me der malek ovayekî cîkî çêke her da me hiske bênekî xweş were temiz were mesela der dorê me da temiz be me her kes hiske em jî hiske. Ama me hatine re mesela berê arıtmeke kem vira bû eskî arıtma hebû. Paşê gotin got em ê ritmê hişînin em ê yeke teze çêkin. Got son sisteme yanî Avrupa şekliye çi em ê çêkin. Got ne qoxî dide ne pîslik ne hemû tişt tune. Got em ê berê temiz kin. Der çarhaqilî denizê temiz kin qurutmiş kin wê pîsliğê lê qurut. Niha hingî çêkin eva dine eskî xira kirine çûne ya yenî da ya berê de qoxî tune bû. Niha ya ke teze hingî çêkirine Xwedê em nikarin mal da bisene. Misafirê me tê em şem dikin. Hingî ev arıtma çê biye sakine. Der dorê berê zaten her çöplük, her pislik, her tişt ew tê yani. Barva kene belediye ketiye temiz dike. Dikişînin nakişîne ew pislik xilas nabe. İca dibin diçin tîne tê kere wê cade re dewas be. Ev cade alikî toz, dûman, ew pisliğa wê devê berê hemû tê kere derê malê de hine cara erebê mezin giran diçin. Got dûman ranabe deriyê me, pencerê me, van derê me. Em nikarin pencere vekin, em nikarin derî vekin. Yani em hindir de nikarin bisekin. Em gava disekin pênc deqa vedikî şeveqê tu radibî têne xwedê ser yûnê tê be, kî derê be, hela tê bê qey cade ye. Hemû toz e, hemû pîsliq e. Bir de jî bên zaf tê. Niha bên nehatibe dîsa me got ama kîf ye. Ez ji wer ber wê bênê em nikarin hindir de îdare bikin.
yirmi, yirmi bir yirmi iki senedir buradayız. Yani kendimi bildim bileli buradayız. Daha önce hiç böyle bir koku yoktu. Ha vardı iskele tarafında, hani e, sahil taraflarında bayağı bir koku vardı ama burada hiçbir şekilde yoktu. Eski arıtma da buradaydı. Hiçbir şekilde rahatsız değildik. Geçen seneden beri bu arıtma olduğundan beri bayağı bir rahatsızlık. Ha deseniz ki bu mahalle öbür mahallelere göre çok çok iyi. Hani burada belli saatlerde koku çıkıyor ama bu aşağı mahallelerde sürekli koku. Hani oldum olası koku var. E, hatta aşağı mahallede evlerin birçoğu boşaltıldı kokudan dolayı. Hatta kareta koku buradan Kalecik, Kalecik Toki'nin oralarına, e, Akköprü mezarlığının oralarına kadar gidiyor. Arıtmanın tüm pisliği göle akıyordu. Hani arıtmada da her türlü şey vardı. Çöp olsun, pislik olsun, her türlü.
Gölün kirliliği artmadan dolayıydı. Hatta şu anda bile bir kanal var. O kanaldan akıyor. O kanaldan her türlü kirlilik, çöp olsun, ondan sonra ne bileyim her türlü şey denize, hani göle gidiyor. Vallahi kimse gidip oturmuyordu. Hani temiz olsaydı millet gider orada oturur, piknik yapardı. Ama hani ki, biz kendimizi bildik bileli o gölün etrafı olsun, içi olsun hep pis. Hep pis. Yani bu sene de koku başladı. Hani ondan dolayı kimse gitmiyor. Göl seviyesi neredeyse yüzde kırk çekildi diyebiliriz. Yetkililere sesleniyoruz. Hem bu kokuya bir, şey, bir çare bulsunlar hem de hani bu kirli çevreye, gölün kirliliğine bir şey bulsunlar.